Yanımda'yı indirin, tüm başvuru işlemlerini dijital halledin.
Dijitalde hep indirimli.
Merhaba arkadaşlar. Hamurumuzu böyle yapıyoruz. Değil mi? Şimdi
Balık Dedektifi Pazar günleri TV8'de.
hemen biraz daha yoğuracağız. Değil mi? Evet. Sonra da şöyle şöyle şöyle.
Zeytinyağı geldi, hop.
Türkiye zaten yasaklar
Çekil.
Ay ve zeytinyağı.
ülkesi, yasaklar toplumu Arabesk çok
Göl yapın şuraya. Hop.
Oo,
yıllar yasaklı müzik olarak
Göl açın oraya ha. Yavaş yavaş.
zeytinyağı.
nitelendirildi.
Dur gölümüzü yapalım.
İzmir'de meydan dayağı yedim.
Yapın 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 hadi bak.
Hey, uğraştırma, uğraştırma.
Yani evire çevire öyle bir dayak yoktur yani.
Ya gölümü bozdunuz.
Beyoğlu'nda iş hanım vardı. Her şeyim elimden gitti.
Ama uğraştırmamız gerekiyor.
Sadece bir yatağım vardı, o kadar.
Evet, uğraştır.
Bir ev tuttum.
Erkek iktidarının gölgesindeki melankolik dünyada kaybolan kadınların izini süren müthiş bir belgesel dizi.
Son. Aa, birlikte bir şehir yapalım.
Arabeskin Aşık Kadınları Eksen'de.
Üzgünüm. Mazlum gözlerinde. Hadi bunlar çimen, tamam mı? Çimenlerle ne? Çimento. Evet, çimento. Her yeri çimenle kaplayalım. Yolda var şimdi.
ProCare teknolojisine sahip Yumoş Extra ile giysilerin seninle kalsın.
Yok ya. Hatta fazla çim. Her yer çim.
Yeni bir ekstra. Yumoş Extra Amber.
Proteziniz yüzünden uzak durduğunuz yiyecekler mi var?
Yumruk yumruk zamanı. Yumruk yumruk.
Simit, mısır veya kuru yemiş.
Durun siz yumurtayı durun. Ben elimi yıkayıp krem süreceğim.
Endişelenmeyin. Çünkü yeni Corega Maximum Kontrol diş protezinin altına kaçan yiyeceklere karşı en güçlü vuruşu sağlar.
Benim çok acı çünkü. Benimki de böyle yapıştırıyor.
Size de yemeğinizin tadını çıkarmak.